Selamünaleyküm arkadaşlar, ben tralrix. Bu videoda bu gördüğünüz X A destesiyle on beş bin kupa olmaya çalışacağım. O zaman maçlara başlayalım. Rolü geldi. Flamasından çok da bir şey anlamadım da okçu evrimiyle başlayacağım. İskelet fıçısı vurmasın elektroru. Tomruklatalım. Şimdiki isteğim arkadan Valkür evrimi döndürmek. Tamam, buna Valkür atabiliriz. Şöyle. Ona iskeletler yetecek. Zaten bir tane okçu vurdu. Rakibin destesini biliyorum ben. Serserili bir tane deste vardı. Onu oynuyor. Sarmaşık da vardı bunda. Okçu bassam sarmaşık basar mı? Belki olmaz diye okçu bastım. Sarmaşık bassın diye. Zaten iskelet fıçısı döndü, o yüzden tersten top. Aynen, çünkü basacağını biliyordum. Sarmaşık bas. Ya. Ya bunun desteği kaç kez oynadım ben. Biliyorum yani. X'e basacağım. Eğer önden serseri basarsa tomruğum hazır. Tamam, buna basabilirim. Dart Goblin gelecek. Çok erken davranmışım ya. O iskeleti vur. Hayır, iskeleti vurmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından evrimli okçum döndü. Arkadan bölebilirim az sonra. Ama evrimli elektro pardon elektroru çıkarmayacağım. Çünkü adamın evrimli fıçısı var. Çıkardığım anda kaybedebilirim yani. Sarmaşık falan basarsa. Tamam. Top. Bir de elektroru. Yani biliyordum çünkü. Elektroru çıkaramazdım. Birazcık uzağa bastım ki. Sarmaşıkla elektroru falan da vur. Okçuyu kaçırmış. Hemen X'e basalım. Önden serseriler basarsa tomruğum hazır ama arkadan bastı. Ve evrim hayatı gelecek. O yüzden tomruk basmadım. Barbar Varili çok sıkıntı ya. Bizim bunu yakalamamız lazım normalde. Aha, çok iyi. Dart Goblin at. Garanti aldı ya. Sarmaşık attı. Şimdi Dart Goblin'e gelebilir. Tomruğum hazır. Şuna iskelet bırakalım. Tamam, fıçı da olur. Keşke biraz da önden alsaydım da elektro bir işe yarasaydı. X'e basacağım. Çünkü zaten rakibin büyük büyüsü yok. Tomruk. Rakip tomruğumuzu harca, harcamayı falan mı istedi? Neden aynı yönden şeye bastı? Bilmiyorum ama. Tam sarmaşık gelecek. Biliyorum. O yüzden Valkyrie'm hazır. Aynen, şimdi X'yi basılır gibi. Yok, basılmaz. Serserileri varmış.
Of. Aslında biz antiyiz. Ama rakip güzel baskı yapıp sarmaşık basarsa kaybedebiliriz. Elektroru önden top. Ona alev top atacağım. Çünkü top yıkılacak. Sarmaşık basmasını bekledim ama basmadı. Adam serseriler bastı. Ben de okçuyla çıkacağım. Ama biraz da önden basacağım. Sarmaşığı direkt bassın diye. Yani basmadan önce çalışsın en azından. Top dikelim. Oraya bir de tomruk gerekecek. Çünkü Dart Goblin'i manyak menzili var. Vurmasın kuleye. O vurmayacak zaten. Burada alev topu atsam yok, gerek yok ya. Zaten öndeyiz. Şimdi Şimdi asıl zaman geliyor. üç x. İyi savunmamız lazım da. Antiyiz zaten ama yine de yakalanabiliriz. Ona top basacağım. Sarmaşık basacak ama topa basmadı nedense. X'den çok rahatsız oluyor değil mi? Burada evrimli okçuları böleceğim. Alev top atacağım. Zaten bir şey atar oraya. Sürekli aynı şey yapıyor zaten. Daha başka yapacağı bir şey de yok. Tam bu sefer sarmaşık kaçırmadı. Helal olsun. Ona elektroru atacağım. Bir de fıçı atacak. O yüzden fıçı atmadı. Attı lan. Alev basacağım diyecektim ama ilk önce duvar yıkıcı attı. Okçu tomruk. Keşke Valkyrie atsaydım. Tomruk çıkmasaydı. Ne? Destemiz hızlı dönüyor azından. Yakalanmayalım sakın. Top. Tomruk. Bizim savunmamızı nasıl geçecek ya? Baksana şu savunmaya. Antidik bayağı iyi oyundu. Sarmaşık basacak. Basmadı. Güzel maçtı, yendik. Kaç kupa olduk şimdi? yüz kırk beş kupa aldık. dokuz yüz kaç? dokuz yüz doksan beş olduk. Bu on beş bin olan son maçımız. Arkadan ok çevrimi değil de top basalım çünkü çalı bastı. Dark Goblin'i tahmin etmeye çalıştım. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Her şeyi tutamaz. Arkadan elektroru basacağım. Bir de alev basacağım. Eğer elektroru sıçrarsa küçük prens ölecek. Sıçra. İyi, iyi oyuncuysa korur ama korumadı, iyi. Hem evrimi döndüreceğim hem de top döndüreceğim. Cadı, cadı yönden basması birazcık saçma bir hamle. Hemen önde keselim. Cadı desteklenmeyince çok da gü- güçlü değil. Kendini koruyor ama Valkyrie'miz vardı zaten.
Hmm, tomruk basalım hemen. Elinde gördüğümüz Küçük Prens vardı sanırım. En son Küçük Prens atmıştı. Aynen. Buna alev bassam mı? Buna alev basmak istemiyorum ya. Sanki onun dibine Valkür atabilirim. Ama az sonra binici atabilir. O yüzden hemen atacağım. Mega Şövalye attı. Değişik. Hemen bir Valkür. Bir de top. Oradaki iskeletler çok çalışacak. İskeletlerin bir x olmasına rağmen güzel hasarı var. Aynen, iskelet olmasaydı orada iki tane falan hasar yiyebilirdik biniciden. O kadar. Evrimli cadı bastı ama bence kötü bir evrimli cadıydı. Elektro ruh basacağım. Bir de tomruk mu basarım, ne yaparım? İskelet basacağım. Bir de tomruk. Ona evrimli valkür çok abartıya kaçar. Ama düşündüm de tomruk atmayıp X'e de atabilirim. Çünkü Mega Şövalyesi yok elinde. Küçük Prens tahmini yapmaya çalıştım ama topu da var mı? O da olur. Çalı kırılacak şimdi. Güzel. Top basacağım. Eyvah. Neyse, evrim okçularım var. Onu şöyle X'lerinden uzak tutalım. Evrim okçularıma bir şey var mı? Okları vardı, doğru. Birinci gelecek, o yüzden topum hazır. Cadı da gelebilir aslında. Cadı gelirse de eğer arkadan basarsa alev topu basarım. Tamam, iyi, birinci geldi. Bunu bekliyordum zaten. Şimdi cadı mı gelecek? Hemen tomruk. Arkadan evrimi döndürelim. Ona elektro ruh artı valkür yapabilirim. Hatta burada X-ray bile basılır. Çünkü Mega Şövalyesi atsa bile ama sonra bir anda aklıma geldi. Şimdi bunun birincisi var ya, Mega Şövalye atıp birinci atarsa daha güçlü atar çıkar diye. Elektroru inşallah seker, sekmedi. Ya belki de çalıya vurur diye şey yaptım. Hemen alev döndüreceğim zaten. Bu maçı aldık. Hadi. Yıldırımı da varmış. Vay be. Çok kötü bir yıldırımdı. Birkaç sonra dönüyor zaten. Hemen atalım. İyi oyundu. Kazandık. Evet, on beş bin kupa oluyor muyuz? Bakalım. on beş bin kupa olduk. Aynen. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.